Bizi deprem değil, binalar değil, bencil yapsatçının hırsı öldürdü. Gözü tok müteahhit kaldı mı bilmem, merhametsiz olduk, insanlık öldü. Dere yatağına evler yaparız, İlk fırsatta kaçak katlara atarız. Çürük çarık evler yapar satarız. Hepimiz aynıyız, yok bir farkımız. Önce kendimizi geliştirelim, ahlaklı bireyler yetiştirelim. Bakış açımızı değiştirelim, İşi her daim ehline verelim. Bizi deprem değil, binalar değil, bencil yapsatçının hırsı öldürdü. Gözü tok müteahhit kaldı mı bilmem, merhametsiz olduk, insanlar öldü.